Teşekkür ediyorum. Personelimiz?
Evet.
Buyurun.
Koronavirüse karşı mecliste bir önlem daha hayata geçirildi. Giriş kapılarında termal kameralar kullanılmaya başlandı.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz. Çarkın üzerinde durabilir miyiz?
Meclise gelenler polisler tarafından önce kapıda durduruluyor. İşaretli yerde kameralar tarafından taranıyor.
36.4. Buyurun geçebilirsiniz.
Meclise girenler bu şekilde termal kameranın önünde duruyor. Ateşleri ölçülüyor. Şayet 38 derecenin üzerinde bir ateş çıkarsa meclise girmelerine izin verilmiyor.
Hoş geldiniz. Metal eşyalarımız var mı? Bunu bırakın olur.
Termal kameralarda vücut ısısı normal olanlar X-ray'den geçiyor ve meclise giriyor. Ateşi yüksek çıkanlarınsa ölçümleri tekrarlanıyor. Vücut ısısı hep yüksek seyredenler sağlık merkezine yönlendiriliyor. Yoğunluğun fazla olduğu tren garı ve istasyonlarda da termal kamera önlemi alındı. İlk olarak Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'na termal kamera yerleştirildi. Giriş çıkış yapan tüm yolcuların vücut ısıları ölçülecek. Ateşi kritik seviyede olanlara maske verilerek sağlık ekiplerine yönlendirilecek. Marmaray'da Söğütlüçeşme, Yenikapı, Üsküdar, Bakırköy istasyonlarıyla Kapıkule, Ankara, Basmane, Eryaman, Konya ve Eskişehir garlarına kamera takılacak.